Naber hocam, nasılsınız? Bugün sizinle birlikte Tower Heroes'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizinle birlikte burada yeni gelen Heavy Takers görevini yapacağız. Maça girelim ve ben başlayayım. Evet arkadaşlar, tekrar girdim videoya. Ben hiçbir şey denemedim bu arada. Başta her şeyi sizinle birlikte inceleyeceğim. Çıkamadım şuradan. Aa, arkadaşlar Task Collector benim manamı yiyormuş. Yani manaları hızlı harcamamız gerekiyormuş. Bir tane Vitrice koydum. Ama ben bunu yanlış yere koydum. Vitrice koydum bir tane bu. Bu aralar zaten şey yapıyor, koruyor. 30 gibi çıkmış, kapatayım. Baksana 1000 mana yedi. Kuş geliyor, aralar sokun. Sok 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 sok. Arkadaşlar bu çok zormuş ya. Arkadaşlar ben böyle birazcık devam edeyim. Task Collector manamı yiyor, yoksa zor değil. Arkadaşlar ben biraz ilerleyeyim, size devam ettireyim. Arkadaşlar yine döndüm, ben böyle açacağım. Hatta ben bundan sonra açık tutayım. Buradaki canlarını azaltıyor. Bitrice'da yok ediyor. Bitiriyor yani işlerini. Mavi goblin falan acımıyor. Arkadaşlar bu oyunda sizce en güzel kule hangisi?
Bence bu oyunda en güzel kule şey, neydi onun adı? Bu oyundaki en güzel kulenin adı, bence bu oyundaki en güzel kule Spectre. Spectre, balon pel falan. Onlar güzel. Yemeden manamı geliştirmem lazım şunu. Ya şunu da şey yap, geliştir. High Tax Collector'ına. Arkadaşlar bu çok zormuş ya. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bunlar çok önemli. Çünkü bir de arkadaşlarınıza WhatsApp'tan ya da dur ben şey vermeyeyim. Arkadaşlarınızla istediğiniz bir şeyden paylaşım uygulamasına paylaşın. Bu gerçekten çok önemli arkadaşlar. Aa, ben daha yeni fark ediyorum. Farm varmış. Arkadaşlar ben biraz daha ilerleyip geleyim. Evet arkadaşlar döndüm bayağı bir denemeden sonra tekrar.
Öldüm öldüm, tekrar dirildim. Arkadaşlar bu videoyu pek uzun yapmayacağım. Bir dahaki videolara saklıyorum sürprizleri. O yüzden ben boss'ta görüşürüz. Arkadaşlar iki tanesine 2300 dedim. 3 diğerleri de 700'lük. Tax Collector hiç bizim peşimizi bırakmıyor. Rahat bırakmıyor. Daha dumpsterlardan çıkamadan ölüyor zaten şeyler. Moblar, canavarlar. O yüzden şey, bu da bu arada arkadaşlar önerdiğiniz bir oyun varsa kesinlikle yorumlara yazın. Arkadaşlar ben bir tane video hazırladım şimdi. Şeyi kaçmasın, sürprizi kaçmasın. Onu ekledikten sonra paylaşacağım. Arkadaşlar ben bu arada şeyden çıkmamışım. Şeyden çıkmamışım. Şey deyip duruyorum. Kayıttan çıkmamışım. Neyse dursun 25'e kadar.
Yine manamı yedi. Aa, virüs geliyor. Virüs bit. Aa! Arkadaşlar öldüm, ben bir iple gidiyorum. Ben yine aynı yere gelip devam edeceğim. Öldüğümüz yere gelip devam edeceğim. Yanlış yaptım. Arkadaşlar ben öldüğümüz yere gelip... Evet hocam. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, takipte kalın. Şimdi